Herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle şapka çalışacağız. Artık biliyorsunuz önümüz kış, havalar soğumaya başladı. Biz de şapka videolarımızı arttırmaya karar verdik. O yüzden bu videomuzda da sizlerle şapka yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, iki modelim de aynı, sadece ip kalınlığım farklı. Bu yüzden bu şekilde görünüyorlar. E, iplerimin markalarını veremeyeceğim çünkü e, kalan ipler böyle işte pazarda ya da e, ip satan mağazaların önlerinde sepetlerden aldığım iplerden. O yüzden tam marka veremiyorum ama e, kalın ipler gerçekten. Şöyle bir parçasını gösterecek olursam en azından mavi olanın şu şekilde kalını. Şöyle yan yana koyayım. Morum tabii ki daha kalın bir ip. Onun duruşunu da göstermek için e, bu şapkamı da koydum. Modelim aynı, sadece iplerim farklı. E, ip bilgisi veremeyeceğim dediğim gibi, bunun dışındaki malzemelerimi söyleyeyim en azından. E, tığım, iki tane tığ kullanıyorum. Lastik kısımları için yedi milimetrelik, modelimin e, kendisi için de sekiz milimetrelik tığ kullanıyorum. Bunun dışında tabii ki makasım var. Bir de en son şapkamı büzme kısmım, e, kısmım için etamin iğnem var bu şekilde. Bunun dışında başka bir malzeme ihtiyacım yok. Ben e, şapkalarımı pomponsuz kullanıyorum ama sizler e, pompon takmak isterseniz hazır pompon da kullanabilirsiniz. Ama yok ben kendim yapmak istiyorum derseniz de pompon da yapabilirsiniz. Yine pompon yapma e, videolarımız kanalımızda mevcut. Dilerseniz buradan izleyebilirsiniz. Ben yine bunu kart olarak sağ üst köşeye eklerim. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer sizler de malzemelerinizi hazırladıysanız, kanalımıza abone olmayanlar da abone oldularsa hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Şapkamıza ilk olarak lastik kısmının yapılışıyla başlayacağız. Bunun için öncelikle dışarıda bir ilmek oluşturuyorum. Lastik kısmı için kullandığım tığım yedi milimetre. Oluşturduktan sonra sekiz adet zincir çekiyorum.
yedi ve sekiz. Bu benim şapkamın lastiğinin kalınlığı. Bunu siz kendi isteğinize göre de değiştirebilirsiniz. Size kalmış. Lastik yapılışlarımızın olduğu videolarımız da var. Şapka videolarımıza göz atabilirsiniz. İsterseniz ben yine size kart olarak eklerim. Buradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi lastiğimize devam edelim. Bulunduğum son ilmekten değil, ikinci ilmekten başlayarak tüm ilmeklerime ilmek kaydırma yapıyorum. İkinciden başladığım için de toplamda yedi tane ilmek kaydırma yapmış olacağım. Sizler de en başta kaç zincirle başladıysanız bir eksiği kadar ilmek kaydırma yapmış olacaksınız. altı ve son ilmeğimize de batarak yedi tane ilmek kaydırma yaptık bakın. Sonrasında sıra sonlarına geldiğimizde bir zincir çekiyoruz ve bu şekilde çeviriyoruz. İlmeklerimiz bakın burada görünüyor. Sıralarımın artık devamında tek bir şey uygulayacağım. Şu son çektiğim zinciri saymıyorum. Zaten benim yedi tane ilmeğim var. Bunlara buladan batarak, yani sadece şöyle arka ilmeklerine batarak ilmek kaydırma yapacağım. Hepsi de yine yedi tane olmuş olacak. iki, üç, dört, beş, altı ve sonlara batmak birazcık zor olabilir. yedi tane ördükten sonra yine zincir çekerek çeviriyorum. Bu şekilde yine arka ilmeklere batacağım. Hiçbir değişiklik yok. Başlıyorum bula yapmaya yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sıra sonuna geldim. Bir zincirimi çektim, çevirdim. Sadece arka ilmeklere batarak ilmek kaydırma yapıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde sadece arka ilmeklere batarak ilmek kaydırma yapacağız. Görüntüsü bu şekilde olacak. Biraz önce gösterdiğim şekilde lastiğimi daha önce örmüştüm ben arkadaşlar. Bakın bu şekilde.
Lastiğim şeritlerden oluşuyor. Bu şeritlerden toplamda kırk iki adet ördüm. Bunun sayısının dördün katı artı iki olması modelimizin düzgünlüğü açısından önemli. Benimkisi kırk iki, yani dördün on katı kırk artı iki gibi bu şekilde düşünerek sizler de başınıza ölçüp hesaplayabilirsiniz. Ee, şeritlerimizi oluşturmak için iki sıra örüyoruz biliyorsunuz. Yani sıra olarak bakacak olursanız da toplamda ben seksen dört sıra örmüş oldum. Bu bilgileri verdikten sonra hemen e, lastiğimizin birleştirme kısmına geçeceğim. Bunun için lastiğimizi şu şekilde karşılıklı katlayacağız. Başlangıç ve bitiş noktam görmüş olduğunuz gibi karşılıklı denk geldi. Birleştirme işlemini de bu arada aynı tığla yapıyorum. Yine yedi milimetrelik tığımı kullanacağım. Şöyle en baştan batarak karşıdaki ilmeği bu tarafa çektim. Görmüş olduğunuz gibi. İlmeklerinizi şu şekilde karşılıklı getirin. Görebilin. Zaten yedi tane ilmeğimiz var biliyorsunuz. İlk olarak birinci ilmeğimize batıp karşı tarafında arka ilmeğine batarak ilmek kaydırma yapıyoruz. bir. İkinciye geliyorum. İkinci de yine buranın tamamını alıyorum. Karşı tarafın sadece arka ilmeğine ilmek kaydırma yaptım. iki. Aynı şekilde ilerliyorum. Üçüncüye battım. Karşıdan sadece arka kısmı aldım. üç. Dördüncüye geleceğim. Buradan tümüne batıyorum. Karşıdan arka kısma. Beşe geldik. Buranın tümü, karşının arkası. Altıncıya batıyoruz. Aynı şekilde. Ve yedinci ilmeğimize geldik. Buraya da ilmek kaydırma yaptık. Ve lastiğimizi bu şekilde birleştirmiş olduk. Görüntü bozulmasın, aynı şekilde görünsün diye böyle yaptık. Bakın çok fazla fark görünmüyor. Şekil olarak aynı. Lastiğimizin birleştirme kısmı bu kadardı arkadaşlar. Şimdi modelimize geçeceğiz. Modelimize geçmeden tığımızı değiştiriyoruz. Lastiğimizi yedi milimetre ile örmüştük. Artık modelimizin devamında sekiz milimetrelik tığımızı kullanacağız. Aşağıda kalan ipimizi de e, yine arada kaybedeceğiz. İsterseniz iğne ile, isterseniz de daha ince bir tığla yapabilirsiniz. Ben onu sonradan yapacağım. Şimdi ilk sıramıza geçmek istiyorum. Modele başlamadan önce bir sık iğne sıramız var. Bunu da nasıl yapıyoruz? Burada görmüş olduğunuz gibi lastiğimizde tepeler ve çukurlar var. Çukurlara sık iğne yapacağız. Toplamda kırk iki adet sık iğnemiz olacak. Şöyle bir zincir çekerek yukarı çıkıyorum ve çukur kısımlara batarak Toplamda kırk iki tane sık iğnemi yapıyorum. iki. Göremezseniz şu şekilde lastiğimizi biraz esneterek e, neresinin tepe neresinin çukur olduğunu daha net seçebilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sıramızın sonunda toplamda kırk iki adet sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Ben hemen sıramı dönüp geliyorum. Gördüğünüz gibi sıramın sonuna geldim. Son kısımda şurada ilk yapmış olduğum sık iğneme batıyorum ve buraya ilmek kaydırma yaparak bağlıyorum. Modelimin e, asıl kısmına geçmeden önce bir adet daha hazırlık sıram var. Burayı yapacağız. O yüzden öncelikle bir zincir çekiyorum ve yine bakın çukur kısımdayım. Bıraktığım kısımla başladım. Görüyorsunuz. Şu sık iğne yaptığım yer, bunun bir altındaki ilmeğe batıyorum ve buraya iki adet sık iğne yapıyorum. Sadece başlangıç için iki adet yaptık. Şimdi diğer çukurlarımızın şöyle bakın tekrar göstermeye çalışayım. Şu sık iğne için battığım delik, hemen onun bir altındaki ilmeğe batacağım. Şöyle gösterebiliyor muyum? Şu şekilde biraz açarak yaparsanız sizin için de rahat olur. Buradan batıyorum ve buralara sık iğne yapıyorum. Birer tane. Şimdi diğer çukura geçiyorum. Şu sık iğnemi yaparken battığım yer, hemen onun bir altındaki ilmeğe batıyorum. Burası birazcık zorlayabilir. Hele de benim gibi örgünüz sıkıysa biraz zorlanabilirsiniz. Buradaki ilmeklere batmamız gerekiyor modelimizi düzgün yapabilmek için. Şöyle yine hepsine birer tane sık iğne yapıyoruz. Şu sık iğne için battığımız yerlere değil, bunların hemen bir alt sıralarına, zaten bakın battığınız yerler şöyle açtırdığınızda aynı sırada görünecek. Buradan da anlayabilirsiniz. Düzgün yere batıp batmadığınızı bakın. Aynı hizadan gidiyorum. Yine buraya da geldim. Zaten baktığınızda belli oluyor. Şurası sık iğnemi yaptığım yer. Hemen bir altına batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Şöyle göstereyim hemen nasıl göründüğünü. Bu sırayı tamamladığımızda bakın bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. Sıra sonuna gelince birlikte devam edeceğiz. Sıranın sonuna geldim. En başta iki sık iğne yapmıştık hatırlarsanız ilk çukurumuza. Bunlardan yaptığımız ilk sık iğneye batıyoruz ve buraya ilmek kaydırma yaparak sıramızı bitiriyoruz. Artık şapkamızın asıl modeline gelebiliriz. Bunun için öncelikle iki tane zincir çekiyoruz ve bir üst sıraya çıkıyoruz. Sonrasında ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir adet ikili trabzan yaptım.
Yine iki zincir çekiyorum. Aynı ilmeğime sık iğne yapacağım. İkili trabzan yaptığım ilmeğime batarak sık iğne yapıyorum. Yani aynı ilmeğe ne yapmış oldum? İkili trabzan, iki zincir ve bir sık iğne yapmış oldum. Sonrasında bir ve iki ilmek atlıyorum. Üçüncü ilmeğime batacağım. Buraya batarak ikili trabzan yapıyorum bu şekilde. Sonrasında yine ipimi doluyorum. Sonraki ilmeğime batıyorum. Önce ikili trabzan, daha sonra iki zincirimi çekiyorum ve aynı ilmeğime yine bir adet sık iğne yapıyorum. Az önce yapmış olduğum gibi. Sonra şöyle çevireyim. Sonra yine bir ve ikiye atlıyorum. İpimi doladım. Üçüncü ilmeğime batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde devam edeceğiz. Yine bir sonraki ilmeğime geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum ve aynı ilmeğe bir sık iğne. Sonrasında yine iki tane atlayarak üçüncüye bir adet ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. En sonunda yapmamız gerekenleri de oraya geldiğimizde göstereceğim. Hemen tamamlayıp geliyorum. Sıranın sonuna geldim. Sıramın sonunda arada iki ilmeğim kaldı. Bunu yine atlıyorum. En başta yukarı çıkarken iki zincir çekmiştim. Bu zincirlerimin ikincisine ilmek kaydırma yaparak sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde tümsekli çukurlu değişik bir şeklim oluştu. Şimdi ikinci sırama geçeceğim. Bunun için öncelikle şapkamı ters çeviriyorum arkadaşlar. Bu tarafa doğru ilerleyeceğiz bu kez. Şöyle önce çevirmeden önce e, göstermek istediğim bir şey var. Şuralarda iki zincir çektiğim yerler bakın boşluklu. Buraları görebiliyorsunuz. Bunları göstermek istiyorum. Sadece bu tarafta da şöyle hepsi e, düzken sol tarafta kalıyor ama ters çevirdiğimde şurada sağ tarafta kalacaklar. İki zincir çektiğim kısımların boşlukları, e, atladığım sıraları kastetmiyorum bakın. Tamam, bunu da belirttikten sonra artık ikinci sıramıza geçebiliriz. Çünkü ikinci sıramızda bu az önce göstermiş olduğum boşluklarla çalışacağız. Hemen başlayalım. İlk boşluğumla başlıyorum. Buradaki iki zincirimin altına batacağım. Öncelikle ipimi doladım. Bu boşluğuma iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir ve iki. Sonra iki zincir çekiyorum ve yine bulunduğum yere bir tane sık iğne yapıyorum. Az önce yapmış olduğum tarifimi buradaki iki zincirlerimin altına uyguluyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde ipimi doladım. Sonraki iki zincirimin altına geliyorum. Buraya iki tane ikili trabzan, sonrasında iki tane zincir çekiyorum ve yine bulunduğum ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde kabartmalı değişik bir görünüm ortaya çıkıyor. Hemen bir tane daha yapalım. İpimi doladım. Geldim buraya. İkili trabzan yaptım. Hemen bir tane daha yapıyorum. Sonrasında iki zincir çekiyorum ve yine aynı ilmeğe batarak bir sık iğne yapıyorum. Şöyle düzünü gösterecek olursam bu şekilde kabartmalı bir görüntü ortaya çıkacak. Bu sıramızın sonuna kadar da bu şekilde ilerleyeceğiz. Sonrasında yapmış olduğumuz ilk ilmeğe ilmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz. üç, dört ve beşinci sıralarımızda bu şekilde yapıyoruz. Ancak ters çevirmeyi unutmuyoruz. Sonrasında altıncı sıradan birlikte devam edeceğiz. beş sıra ördüm. beşinci sıramın sonundayım. Yine şöyle batıp ilmek kaydırma yapıyorum ve şapkamı ters çeviriyorum. altıncı sırama geçeceğim. Bu sıramda yine aynı şekilde iki zincir çekmiş olduğum boşluklarla çalışacağım. Ancak içerisine bu kez şöyle dolayıp battım. Önce bir tane ikili trabzan, daha sonra bir zincir çekiyorum ve yine aynı boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde devam edeceğim. Hemen şöyle sıradaki iki zincirimin altındaki boşluğa ipimi doladım. İlk olarak yine ikili trabzan, daha sonra bir zincir ve aynı yere bir sık iğne. Ve böyle çevirerek gidiyorum. Aynı şekilde boşluğuma bir ikili trabzan, bir zincir ve yine aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geleceğim. Daha sonra yedinci sırayı göstereceğim sizlere. Yine sıramın sonuna geldim.
İlmek kaydırmamı yapıyorum ve altıncı sırayı tamamlıyorum. Şapkamı çevirdim ve artık yedinci sıraya geçiyorum. Yapacağım işlem aynı, ancak bu kez iki zincir çekmediğimiz için sıramızda şurada bir zincir çekmiştik. Bunun altındaki boşluklara batarak aynı işlemi uyguluyoruz. Yine bir ikili trabzan, bir zincir ve aynı yere bir sık iğne yapıyoruz. Aynı şekilde ipimi doladım. Şurada bakın, şurası benim bir zincirimin altındaki boşluk. Batıyorum buraya. Bir ikili trabzan, bir zincir ve aynı deliğime bir sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde çevirerek devam ediyorum. İpimi doladım. Şuradaki bir zincirimin altındaki boşluk. Buraya battım. Hemen ikili trabzan, bir zincir ve aynı ilmeğe bir sık iğne yaptım. Bu şekilde aynı işlemi sadece şurada gördüğünüz bir zincir çektiğim boşluklara yaparak devam ediyorum. Yine sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Bu benim yedinci sıram. Sıramın sonunda ilmek kaydırma yapıp şapkamı tekrar ters çeviriyorum ve sekizinci sıramda da aynı işlemi uyguluyorum. sekizinci sıranın sonundan birlikte devam edeceğiz. sekizinci sıramın da sonuna geldim. Yine en son ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum ve şapkamı çevirdim. dokuzuncu sıraya geçeceğiz. Yine bir zincir çektiğimiz deliklerle devam edeceğiz. Şuraları. Hemen ipimi doladım. Zincir çektiğim boşluğa, yani zincirin altına battım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve yine aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum. Bu kez zincir çekmiyorum. Yine doladım. Sıradaki zincirimin altına geliyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Ve yine aynı boşluğa bir sık iğne çevirerek devam ediyorum şapkamı. Şöyle hemen bir zincir çektiğim kısma bir ikili trabzan ve yine aynı boşluğuma bir adet sık iğne yaptım. Doladım. Zincirimin altına ikili trabzan ve bir sık iğne. Yine sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. dokuzuncu sıramız bittiğinde onuncu sırayla devam edeceğiz. Zaten onuncu sıramızda şapkamızın son sırası olacak. Hemen dokuzu bitirip geliyorum. dokuzuncu sıramın sonuna geldim. İlmek kaydırma yaptım. Şapkamı çevirdim. Artık son sırama geçiyorum.
Bu sıramda artık e, zincir çekmediğim için boşluklarım yok. Normal ilmeklerle çalışacağız. Hemen sıradaki ilmeğime battım. Şu şekilde tığıma ip çektim. Bir sonraki ilmeğime battım. Yine ip çektim. Tığda şu an üç adet ilmeğim var. Bu üçünün birden içinden geçiyorum. Yine aynı şekilde sıradaki ilmeğime battım, ip çektim. Bir sonrakine battım, ip çektim. Üçünün birden içinden geçtim. Devam ediyorum. Sıradaki ilmekten ip çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum, ip çekiyorum. Üçünden geçtim. Çeviriyorum. İpimi çektim. Sonraki ilmeğe battım, çektim. Üçünün birden içinden geçtim. Battım, ipimi çektim, iki. Sonraki ilmekten çektim, üç var. Üçünün içinden geçtim. Yine battım, çektim. Sonrakine battım, çektim ve üçünün içinden geçtim. Batıyorum, çekiyorum. Üçünün birden içinden geçiyorum. Zaten bu sıramız az, tümünü gösterelim. Şöyle çevireyim. Battım, çektim. Bir sonrakine battım, çektim. Üçünden geçtim. Yine battım, çektim. Sonrakine aynı şekilde ve geçtim. Bitirdik mi bakalım. Son bir tane kalmış. Hemen bunu da yapalım. Batıp çektim. Bir ilmeğim kalmış. Ondan direkt bir sık iğne yapalım ve şöyle sonuna geldik artık. İlmeğimize ilmek kaydırma yaparak burayı bitiriyoruz. Şöyle gösterecek olursak şu şekilde küçük bir boşluk kalıyor şapkamızın tepesinde. Bunu da iğne yardımıyla büzeceğiz şimdi. Öncelikle hemen ipimizi keselim ve iğnemize geçirelim. Şöyle ipimizi geçirdikten sonra burada kalmıştık, bakın. İlmeklerimiz görünüyor. Şöyle baktığınızda şöyle bir önden batıyoruz, bir arkadan. Bu şekilde bütün ilmeklerimize geçireceğiz.
Şundan da geçelim. İpimizi çektiğimizde şapkamız düzgün bir şekilde büzülecek. Büzdükten sonra şapkamı ters çevireyim. Şöyle ipimi tersine çekeyim ve buradan dikeyim. Daha sağlam olması için. Şöyle ipimizi çekelim. Evet, iğnemizi alalım, tekrar geçirelim. Ve şöyle çok da dairesel formunu bozmayacak şekilde dikelim ki daha sağlam olsun. Yine dairesel şekilde dikin. Şöyle etrafında bir tur atmak yeterli. En son yine düğümlemek istiyorum. Şöyle ipim biraz ucu ucuna yetti. Heh, şu şekilde düğümümü de attım. Şöyle sıkılıyorum. Bunu birazcık kesip yine ilmeklerin içinden geçirirseniz görünmeyecektir. Ben şimdi videoyu uzatmamak için yapmıyorum. Daha sonra yapacağım bu işlemi. Sizlere hemen şapkamın son halini göstermek istiyorum. Evet, şapkamızı bitirdik arkadaşlar. Ben bunu biraz daha kalın bir iple de örmüştüm. Yine tığ numaralarımı değiştirmeden. Böyle ikisini de sizlere göstermiş olayım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım denemek isteyenler, yapmaya çalışanlar için faydalı olmuştur. Umarım sizler de yapabilmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yaparken sorularınız varsa yorumlar kısmına yazmayı ve bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Yorumlardan hem e, düşüncelerinizi, fikirlerinizi hem de sorularınızı bekliyoruz. Takıldığınız yerler olursa mutlaka e, oradan yardımcı oluyoruz. Dilerseniz yazabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.